Merhaba çocuklar. Bu videoda hayat bilgisi dersinde öğrendiğiniz grup çalışmasındayız konusunun alıştırmalarını yapacağız. Bu alıştırmalar sayesinde grup çalışmaları yaparken nasıl davranmalıyız? Grup kurallarına uymak bize ne gibi faydalar sağlar öğrenmiş olacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce bize verilen yönergeyi okuyalım. Aşağıdaki grup çalışmaları ile ilgili etkinlikleri yapalım. Birincisine bakalım hemen. Aşağıda grup çalışmasında olması gereken ifadeler verilmiştir. Doğru olan ifadelerin altındaki çemberi boyayınız. Öyleyse boya kalemlerinizi yanınıza alın bakalım. Bu ifadelere bakalım. Acaba grup çalışması yaparken bu ifadelerden hangilerini yapmalıyız? Grup çalışmasında bu ifadelerden hangileri bizlerde olmalı? Mesela bencil mi olmalıyız? Yalan söylemeli miyiz? Arkadaşlarımıza karşı saygı göstermeli miyiz? Sorumluluk almalı mıyız? Arkadaşlarımıza güvenmeli miyiz? Yoksa onlara karşı öfke mi duymalıyız? Yardımlaşmalı mıyız? Birbirimize karşı adil olmalı mıyız? Bunlar üzerine konuşalım bakalım. Adil olmak ne demek çocuklar? Yani herkese eşit görev vermek, herkesin yapabileceği görevleri paylaştırmak. Bir arkadaşımıza fazladan görev veriyorken diğerine daha az görev vermemeliyiz. Ya da biz daha az görev alırken bir arkadaşımıza fazladan çokça görev vermemeliyiz. Bu bizim adil olmamızı sağlar. Öyle değil mi çocuklar? Grup çalışmasının da verimli geçebilmesi için birbirimize karşı adil olmalıyız. Öyleyse bu ifadenin altını boyayalım. Peki çocuklar, birbirimize yalan söylemeli miyiz grup çalışması yaparken? Yalan söylemek doğru bir davranış mıdır? Sadece grup çalışmasında değil, hayatımızın hiçbir yerinde yalan söylememeliyiz. Yalan söylemek doğru bir davranış değildir. Peki bencil olmalı mıyız çocuklar? Hayır, bu benim, bunu ben yapacağım. Hayır, bunu sen kullanmamalısın diye arkadaşlarımıza izin vermeyip her şeyi kendimiz yapmak mı istemeliyiz? Bu davranış doğru mu olur? Evet çocuklar, hayatımızın hiçbir yerinde bencil olmak bize fayda sağlamayacaktır. Grup çalışmasında da birlikte yardımlaşarak hep beraber bir şeyler yapmalıyız. Eğer bu şekilde yaparsak grup çalışmamız başarı gösterecek, verimli olacaktır. Bencillik göstermek doğru olmayacaktır. Peki çocuklar, birbirimize karşı saygılı olmalı mıyız? Evet, hayatımızın her yerinde arkadaşlarımıza, çevremizdeki insanlara karşı saygılı olmalıyız.
Peki sorumluluk almalı mıyız çocuklar? Evet, sorumluluğumuzu bilmeli, gereken işleri bize verilen zamanda, bize verilen şekilde yapmalıyız. Evet, sorumluluk almalıyız kesinlikle. Peki çocuklar, arkadaşlarımıza güvenmeli miyiz? Elbette güvenmeliyiz. Kendimize de güvenmeliyiz. Kendimize güvenip işi başaracağımıza inanmalıyız. Sonrasında arkadaşlarımıza güvenerek birlikte yardımlaşarak çalışmamızı tamamlamalıyız. Peki öfkelenmeli miyiz çocuklar? Sinirlenmeli miyiz? Hayır. Öfkemizi dizginleyip sakin bir şekilde işlerimizi tamamlamamız gerekir. Hatalı arkadaşlarımız varsa onları güzel bir dille uyarabiliriz. Peki çocuklar, yardımlaşmalı mıyız? Elbette yardımlaşmalıyız. Yardımlaşmak güzeldir. İşimizi daha kolay yapmamızı sağlar. Peki öyleyse bunu da boyayabiliriz. İkinci alıştırmamıza bakalım. Bizden ne istiyormuş? Aşağıdaki ifadelerden doğru olanları işaretleyiniz demiş. Hazır elimde boya kalemi varken doğru olanları bu boya kalemiyle boyayabilirim. Siz de benimle beraber işaretleme yapabilirsiniz. Grup çalışmasında kararları tek başımıza almalıyız. Çocuklar, adı üstünde bu bir grup çalışması ise kararları tek başımıza alamayız. Ortak karar almamız gerekir. Bu sebeple bu seçenek doğru değildir. Grup çalışmasında üzerimize düşen görevi yerine getirmeliyiz. Evet çocuklar, bu ifade doğrudur. Herkes üzerine düşen görevi yerine getirirse grup çalışması verimli bir şekilde gerçekleşir. Çalışma yaparken kimse fazladan görev almış olmaz. Grup çalışmasında herkes fikrini söylemelidir. Evet çocuklar, bu da doğru bir ifadedir. Herkesin fikri grup çalışması içerisinde önemlidir. Grubumuzdaki arkadaşlarımıza yardım etmemize gerek yoktur. Öyle mi çocuklar? Arkadaşımıza yardım etmemiz gerektiğinde yardım etmemek bize yakışmayacaktır. Mutlaka yardımlaşmalıyız. Yardımlaşırsak işlerimiz çok daha kolay ilerleyecektir. Grupta alınacak kararlar ortaklaşa alınmalıdır. Elbette bu bir grup çalışmasıysa kararlar da ortak alınmalıdır. Bu sebeple bu ifademiz de doğrudur. Üçüncü alıştırmamıza geçelim. Bakalım üçüncü alıştırmamız bizden ne istiyormuş? Aşağıdaki noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. Burada bazı ifadeler verilmiş. Saygı denilmiş. İş bölümü, ortak, kibar, adil, yardımlaşarak ve ifade.
verilmiş. Bunları uygun yerlere yerleştireceğiz. Hadi bakalım birincisine bakalım. Grup çalışmasında herkesin fikirlerine ne duymalıyız? Saygı duymalıyız. Herkesin fikri kıymetlidir. Herkes farklı düşünebilir. Fikirlere saygı göstererek ortak bir karar almalıyız. Öyle değil mi çocuklar? Grupta bulunan arkadaşlarımız fikirlerini rahatlıkla edebilmelidir. Ne edebilmelidir? İfade edebilmelidir. Fikirlerini söylerken çekinmemeli arkadaşlarımız, öyle değil mi çocuklar? Onlara bu rahatlığı vermeliyiz. Evet, saygıyı bulduk, ifadeyi bulduk. Üzerine şöyle bir çarpı atalım, kafamız karışmasın. Devam edelim öyleyse. İş bölümü yaparken olmalıyız. Nasıl olmalıyız? Birine fazladan görev vermeli miyiz? Ya da akıllılık yapıp kendimizce biz daha az görev alıp diğerlerine yükü bindirmeli miyiz? Doğru bir davranış mı olur bu çocuklar? Olmaz, öyle değil mi? O yüzden iş bölümü yaparken nasıl olmalıyız? Adil olmalıyız. Paylaşımları yaparken, aramızda görev dağılımlarını yaparken adil davranmalıyız. Evet, grupta kararları nasıl almalıyız? Bir düşünelim. Evet, ortak almalıyız değil mi? Hepimizin kararı önemli demiştik. O yüzden ortak bir karar almalıyız demiştik. Evet, grup arkadaşlarımızla birbirimize karşı nasıl olmalıyız? Kibar olmalıyız. Kötü söz söylememeliyiz. Öfkelenip bağırıp çağırmamalıyız. Anlayışlı olmalıyız. Öyle değil mi çocuklar? Grup arkadaşlarımızla aramızda ne yapmalıyız? Tabii ki iş bölümü yapmalıyız. Bu iş bölümünü yaparken adil olmalıyız. Öyle değil mi? Yine iş bölümünü yaparken birbirimize karşı kibar, saygılı davranmalı, güzel konuşmalıyız. Son ifadeye bakalım. Tek başımıza yapamadığımız işleri daha kolay ve kısa zamanda yaparız. Nasıl daha kolay ve kısa zamanda yaparız? Eğer yardımlaşırsak, birbirimize yardım edersek daha kısa ve kolay bir şekilde yapabiliriz. Evet çocuklar, 8. sayfamızdaki etkinliğimiz de böylece bitmiş oldu. 9. sayfada sizlerle birlikte etkinlik yapabilmek için heyecanla bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.